Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Bugün sizlerle MEB'in yayınlamış olduğu Samsun Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı çalışma fasiküllerini çözmeye devam edeceğiz. Bugün sizlere 40, 41, 42 ve 43. soruların çözümünü anlatacağım. Hemen 40. soruyla başlayalım. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden birbiriyle özdeş olanları eşleştiriniz demiş. Şimdi biz cebirsel ifadelerde ya dağıtma yapabiliriz ya da ortak çarpan parantezine alarak, yani bu soru için konuşuyorum, cevabını bulabiliriz. Mesela birinciye bakalım. 6x kare y artı 3x y kare. Burada ortak olan terimler var değil mi? Mesela ne? 6x kare y. İkisinde de bir kere hem x hem y var. Bir tane x, bir tane y parantezine, hatta katsayıları da 6 ve 3. Yani 3xy parantezine alabilirim. Çünkü iki terimde de ortak olarak var. Şimdi ben 3xy parantezine aldığımda şurada katsayı olarak birinci terimde 2 kalıyor. X ve y'nin birer tanesini kullandım. Bir tane x kaldı. 2x artı 3xy. Burada hem 3'ü hem x'i hem y'yi kullandım. Bir tane y kalmış oldu. Hop baktım A, B, C, D, E şıklarından hangisinde var? Evet, bizim aradığımız cevap B. Yani 1 B oluyor. İkinciye bakıyorum. 12x kare çarpı y küp. Burada bize çarpılmış hali vermiş. Demek ki ben sağ tarafta ortak paranteze alınmış bir şekilde bulmaya çalışacağım. Bakıyorum. Mesela A şıkkına bakalım. 3 çarpı 4 değil mi? Önce katsayıları çarptım. X'leri çarpıyorum. X çarpı X 2 tane x kare oldu. Y çarpı y kare yani y küp oldu. Baktım. Evet, 12x kare y küp. Demek ki A 2'nin cevabıymış. 3'e baktım. 3'te 18 y x küpü elde etmeye çalışacağım. Bakıyorum şuradan 2 kere 4 6'yı elde edebilirim. Zaten şu A'yı B'yi kullandım. Onları bir şöyle işaretleyeyim. 18 elde edebileceğim hop burası var. Hemen bakayım. 9x kare xy çarpı 2x kare. 9 ile 2'yi çarptığım zaman 18. X ile x kareyi çarpıyorum. X küp, bir de bir tane y var. Oldu mu? Evet, üçüncüsü oldu. Demek ki D'yi de kullandım.
8y küp x. 8 katsayısını elde etmeye çalışacağım. Nereden elde edebilirim? Bak 8 ile 3 çarptığında 24 olur. Ama burada 2 ile 4'ü çarptığımda 8'li bir şey gelecek gibi duruyor. 8, 2 kere 4. Y ile y kareyi çarpacağım. Y küp oluyor. Ama bir de x var değil mi? X'i de şuraya alalım. 8x y küp. Evet, dördüncü yani c'yi de kullandım. 5 de e oluyormuş zaten. İsterseniz şu ortak çarpanı dağıtalım. 24x kare. Önce 8'i 3x kare ile çarptım. Sonra 8'i y küple çarpıyorum. Artı işaret aradaki oldu. 8 y küp. Baktım. Evet, tabii ki de E şıkkı. Hemen ikinci soruya geçelim. 41. soruya. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde boş bırakılan yerlere uygun cebirsel ifadeleri yazınız demiş bana. Bakıyorum. Alt alta işlemler, yani şu mavileri kendi arasında, kırmızıları yeşilleri şeklinde gideceğim. Şu aradaki işaretleri kullanacağım. Zaten burada hep çarpmayı kullanmış. X ile 3x'i çarpmış, 3x kare olmuş. Önce katsayıları çarpıyorum, sonra x'leri, sonra y'leri diye düşüneceğim. Ya da terimleri, hepsinde x, y vermiyor. Bak burada a, b de vermiş. Şimdi bakıyorum a kare ile 21b'yi çarpıyorum. Burada gizli bir 1 var katsayı olarak. 1 çarpı 21. 21'i koydum. A kare, başka a yok ikinci terimde. O zaman a kareyi yazdım. B birinci terimde olmadığı için mecburen onu da yazdım. Çarpımları buymuş. Burada da bana çarpanı vermemiş değil mi? Çarpımı vermiş. O zaman ne yapmam lazım? 12ba kareyi 2b'ye bölmem lazım. Hop, b'ler gitti. 12'yi 2'ye böldüm. 6. A kare olduğu gibi kalıyor. Yani 6 a kare oldu burası da. Hemen buna baktım. Eksi 4 ile 2'yi çarptım. Eksi 8. X ile çarpacağım bir x yok. O zaman x olduğu gibi yazdım. Y ile y'yi çarparsam y kare oldu. Sonuncuya bakıyorum. Eksi 3. Yanında hiçbir bilinmeyen yok. Eksi 3 ile 5'i çarptım. Eksi 15. Bilinmeyen tek şey y olduğu için onu da yanına koydum. 41. sorumuzun çözümü de bu şekilde. Hemen 42. soruya bakalım. Bir boşluk doldurma var. Yine bakıyoruz. <clears throat> 4x kare eksi 12x artı 9 cebirsel ifadesine ait aşağıdaki soruların cevaplarını yanlarındaki noktalı yere yazınız demiş. Hemen yazabilirim ben. Sabit terim soruyor. Sabit terim neydi? Hiç içinde bilinmeyen olmasın, değil mi? Yani şu sabit terimi 9 o zaman. Terimleri neler? Terimleri şunların her biri şu işaretlerle ayrılmış her şey bir terimdir, değil mi? O zaman terimleri 4x kare Bu bir terim. Virgül koydum araya. Eksi 12x. Bu da bir terim. Yine virgül koydum araya. Artı 9. Bu da bir terim. Terim sayısı. Kaç tane terim yazdım ben? 1, 2, 3 tane. 3 tane terimi var. Katsayıları. Katsayılar ne? Bilinmeyenlerin başındakiler. 4, eksi 12 ve tabii ki sabit terimde bir katsayı oluyor aslında. Onu da artı 9 olarak yazdım. Katsayılar toplamı. Ben katsayıları buldum. Toplamlarını da bulabilirim. 4 artı 9. Önce pozitifleri yazdım. Negatifi yazdım. 4, 9 daha 13. Eksi 12 1'dir. Katsayıları toplamında artı 1 olarak bulduk. Hemen 43. soruya geçiyorum. Tablodaki çarpma işlemlerini yaparak sonuçlarını yazınız demiş. Ne yapacağım? Bu 2'yi önce x ile sonra eksi 1 ile dağıtacağım. Burada bir ortak çarpanı dağıtma işlemi yapıyorum. Bunu 6. sınıfta görmüştük zaten biz. 2 ile önce x'i çarptım. Aradaki işareti koydum. 2 ile 1'i çarptım. 2. Hemen ikinciye baktım. Eksi 4 ile önce a'yı çarpacağım. Sonra 4'ü çarpacağım. Eksi 4a. Aradaki işaretimi koydum. 4, eksi 4 çarpı 4 eksi 16. Eksi 16 ne olacak burada? Artı eksi birbirini negatif yapacak. O zaman eksi 4a eksi 16 diye bir sonucum olacak. Eksi 2m ile 4n'i çarpıyorum. Eksi 2 ile 4'ü çarpacağım önce. Eksi 8. Sonra m ile n'yi çarpıyorum. Şöyle yapalım. Eksi 2m ile eksi m'i çarpalım. Böylelikle şurada yaşadığımız artı eksi sıkıntısını yaşamadan direkt sonuca ulaşmış oluruz. Aslında eksi 2m ile eksi m'i çarptığımda eksi eksi çarpım işlemi artıya çevirir. Eksi 2m burada 1m var aslında. O yüzden 2m kare oluyor. Dördüncüye geçiyorum. X eksi 1, x artı 3. Ne yapacağım burada? Önce x ile x'i, sonra x ile artı 3'ü, sonra eksi 1 ile x'i, sonra eksi 1 ile artı 3'ü çarparak bir dağıtım yapacağım. X ile x'i çarpalım. X kare. X ile artı 3'ü çarpalım. Artı 3x. Sonra ikinci terimi çarpıyorum. Eksi 1 ile x'i çarpıyorum. Eksi x. Daha sonra eksi 1 ile artı 3'ü çarpıyorum. Eksi 3. Burada da aynı işlemi yapacağım. 2x ile önce eksi 4x eksi 6'yı çarpacağım. Sonra eksi 3 ile eksi 4x eksi 6'yı çarpacağım. 2x ile eksi 4x'i çarparsam işaret eksi 8x kare oldu. Sonra bakıyorum 2x eksi 6 eksi 12x Eksi 3 eksi 4x artı 12x eksi 3 eksi 6 artı 18. Baktım hop şunlar zaten eksi 12x artı 12x birbirini götürdü. Sonucum ne kaldı? Eksi 8x kare artı 18. Şu yukarıdakinde düzeltmem gereken bir şey var mıydı? Tabii ki varmış. Şu artı 3x eksi 2x eksi x artı 2x olur. Bir de eksi 3 var. Buna bakıyorum. Bu sefer ne yapmış? Bunu bu şekilde çarpabilirim. Ya da eksi k ile önce eksi 7k'yı sonra 3 ile eksi 7'yi nasıl istersem. Ben eksi k ile eksi 7k'yı çarpayım önce. İşaret artı olacak. 7k kare oldu. Sonrasında da artı 3 ile eksi 7k'yı çarpayım. İşaretim eksi 3 kere 7 21. Bir de k'mız var.